Güzel göster. On ping.
Hadi oğlum.
He's stun.
Bir tane daha stun.
Here running away. Hemen
Amına koyayım nasıl?
Low HP 1/4 HP.
Aga bu ping ne anasını sikeyim. Alo.
Geliyor sesin. Oha.
Aga Şey.
Drone'a ne oluyor lan? Bizi izliyoruz. Bize de öyle gözüküyor. Neyse lan çok iyi.
Oğlum drone nerede?
<laughs> Pingle pingle bir şey yapamaz. Ah güzel.
Ya bu ne ya anasını sikeyim oyun gibi ya.
Bu hiç gerçekçi değil.
Frost. Behind you.
Nereden ineceğim aşağıya?
Frost behind you. No, left, left, left.
Geçme çok mu burada?
Left door.
Aga side'e giriyor.
Left, left, more left. A little left is your right, left, there, yeah, there. But don't peek.
Ne diyorsun amına koyayım, left right kafamı
Good job.
Op 4 eliminated.
siktin.
Mission successful.
Adam yanlış yere bakıyor. Ben doğru söylüyorum.
Egemen left dedikçe sağa bakıyor adam.
Ben burayı tarif etmeye çalışıyorum. Adam bakmadı buraya.
Oğlum burası sağ amına koyayım.
Sağa bakıyor.
Ne sağdan?
Adam sağa bakmış da vurmuş oğlum.
Şey.
Dur dur o gelsin, ben onu kurtulmayacağım. Don't peek, don't peek, don't peek. Kanka sadece peeklemesin ya. Sadece peeklemesin ya.
Door. He's in.
Dur dur sıkıntı yok.
One friendly remaining.
Ya senin ananı sikeyim tamam mı?
Süre yetmeyecek. Süre her türlü şey yapmasına yetecek. Kurmasına. Ve gördü.
Beni gördü mü?
En son at onu. Kurması tam bitmeden önce at. Sen yaklaşman lazım. Yani çünkü tam cooldown geliyor lan. Güzel. Bekle birazcık. Gördü.
15 seconds.
Kırdan da oyun biter. Unutma.
10 seconds to go.
Bekle birazcık.
5 seconds to go.
Şu an bir daha kurabilir kalmadı. Ha geldi. Helal lan.
<laughs> Helal iyi.
Expired.
Cam kırıldı Egemen. B'deki.
Can mı? İyi geliyor. Fırlatarak atıyor lan şerefsiz.
Swapping mag.
Egemen kaç kaç.
Eşit atacaktım, kurşunu bitti.
İki kere kurşun gitti adam.
Egemen sol tarafında benim dalga var.
Geldi bir tane daha şurada. Kali burada. Kali'yi pingledim.
Lan nasıl uçtum ya?
Arkadan gelmiş. Flank gelmiş.
Beni kim düşürdü?
Fuse düşürdü.
Fuse buraya atmadı.
Öyle anladım.
Bilmiyorum. Day. Ölüyordum.
X-Karioslar gitti. Elektriği göre göre niye yaparsın? Sinir oldu çıktı.
Ciddi mi? <laughs> Sen çıkmış olamaz. Lan nerede öldü bu?
Vallahi öyle gördüm.
Nereden sıkıyor lan? Bir an canım gidiyor benim.
Camlar kırık değil mi?
Aa, cam kırık lan.
Burada adam var ya.
Aynen cam kırık.
Evet.
Camı ne ara kırdılar?
Ama Bahadır başı dedim ya. E senin yine camın mı kırık?
Duymadım. Aynen.
Ciddi misin?
Nasıl ya?
Ne? Sen mi
Şunu kaydediyorum.
Ubisoft kurtarılamaz bir hata saptadı ve kapatılmak zorunda diyor. Çökme bilgisi Windows Crashes
Frag is out.
Dur, duymuyoruz ya.
konumunda oluşturuldu diyor.
Oyundayız.
Breach charge ready.
Drop.
Ya şaka mı bu ya?
Nerede?
Glaz vuramıyor, adam vuruyor beni. Sen misin Glaz?
Biraz benim. De benim aklım nerede adam yoktu.
The defuser has been secured. Down to one friendly.
Yok be. Niye herkes ölüyor hemen?
1 OpFor remaining.
Behind you. Behind you. There.
O tarafta ben de öldü sandım.
Oğlum görmedin mi?
All friendlies have been eliminated.
He's faking. You could have won that.
Nasıl ya? Ben ekranda mı gözüktü?
Evet.
Arkamdan ses geldi, arkaya döndüm ben.
Huh.
Hayır, düzünde. O kadar güzel oynadım, gitti.
Oğlum,
Glazetler. Ibanetler. Good job. One at there. Two at there. One at there. Şu çocuğu ara MK.
oğlum niye başlattın?
Gelmiyor ya.
He, nice. Aynen inandım kanka.
MK ara şunu.
Sen ara kanka.
Ben aradım işte salak.
Ben de aradım salak.
Ya siktir git hadi. Troll ya.
Şu anda telefona cevap veremiyor.
Eliminate the terrorists.
Ağlıyor herhalde.
Stay close to me. I'll cover you.
Is that so? Kim dedi onu Afrika? Niye kime güvenmedi ki?
Bana kardeşimi hatırlıyorsun dediler.
Bence ilk MK ölecek.
Gör.
Lan nereden soruyorum ben? Kim vuruyor lan bana? Niye anlayamam ben? Sizden biri vurmuyor bana.
Hayır.
Adam çatıdaymış. Bir bot nasıl çatıya çıkabilir?